Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Rise Online'dayız, Arvard'dayız. Rise Online'da meslek üzerine çok fazla soru soran takipçim var videolarda, oyun içerisinde. Bu videoyla birlikte diyeyim bölüm bölüm farklı mesleklerin hem toplayıcılık alanlarını göstereceğim. Dorion'dan başlayacağım. İlerleyen safhalarda Lunaskar'ını, Haddar'ını, yine Death Valley'ini elimizden geldiği kadar göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bu bölümde, ilk bölümde arkeolojiyi göstereceğim. Alanları neresi, nerelerde, hani hangi koordinatları takip ederseniz daha hızlı arkeoloji alanlarını, kazı alanlarını bulursunuz ve daha hızlı toplamasında veya meslek kısmında ilerlemenize yardımcı olur. Bu tarz ilerleyeceğiz bu video ve diğer meslek videolarında. Şimdi ilk olarak arkeolojiden kısaca bahsedeyim arkadaşlar, bilmeyenler için. Arkeoloji dediğimiz zaman arkadaşlar, bu ayrıca şöyle bir şey var. Her toplamanın, her mesleğin ayrı bonusları var karakter türlerine göre. Mesela biz Rogue olarak arkeolojide bizim bonusumuz daha yüksek. Dolayısıyla arkeolojide daha hızlı ilerleyebiliriz. Odun kesmede Warrior'un bonusu daha yüksek. İşte Herbalism'de Priest'in, yine Harvesting'de Priest'in, Mage'in Herbalism'de daha yüksek gibi. Yani normalde biz Quarrying'i %15 ekstra hızlı yaparken herhangi bir Warrior veya Priest char %5 ile yapıyor. Biz Herbalism'i %5 ile kasarken Priest veya Mage işte %15 ile kasıyor. Hani kısaca burada joblara göre de toplayıcılığın bonusları var arkadaşlar. Bunun detaylı yine resmi görseli de forumda mevcut. Hani afaki bir fark yok ama bilin diye söylüyorum. Toplama kısmında arkadaşlar arkeoloji dediğimiz bizim kürekle herhangi bir yerde kazı yapma olayımız oluyor. Bunu yapmak için Supply Merchant'tan hemen şurada arka tarafta Protean Gate'in arkasında burada Supply Merchant var bankanın yanında. Oradan şu küreği almamız gerekiyor. Bunun common olanını ilk daha yeni başlayan bir oyuncu birinci seviyede, yani toplayıcılık seviyesi 1 iken bunun common 10K olanını 10.000 gold'a alınanı oradan alıp takıyor arkadaşlar üzerine. Ve ilk birinci seviye kürekle Dorion'da sadece kazı yapabiliyor. Onun dışında mesleğinde veya toplamasında ilerlemesi zamanla, vereceği zamanla da alakalı tabii ki de ama yine pazardan alacağı ekstra materyallerle buradan jewel crafting yapabilir. Toplayıcılığını eğer arkeolojiden ilerliyorsa bir oyuncu, arkeolojinin esasında hani ilerleyiş kısmı jewel crafting'e bağlıdır. Burada takı üretim yapacaktır arkeoloji kasan bir oyuncu ama ilk 1 ile 10 level arası Dorion'da kasar. Ondan sonra 20'ye kadar Lunaskar kısmında veya Protean kısmında ırkına göre kendi krallığında kasar. 20'den sonra da toplama mesleğinden bahsediyorum.
20'den sonra da Haddar Haggard haritalarında 30'a kadar toplayabilir. Tabi yine Death Valley'e gidip 10 levelde de toplayabilir. Death Valley daha hızlı ve daha yüksek X veriyor ama tabii ki de orada PK alanı olduğu için, PvP olduğu için kesilme riski var. Dolayısıyla bir levelde başlayan DORİON'da başlayabilir. Çok uzattık. Hemen gidelim. Şimdi yerlerini gösterelim. Jewel Crafting'e gelmesi için bu arada detayı da söyleyeyim. DORİON Town'dayız arkadaşlar. Gideceğimiz yer ilk olarak Dorion'da Grimmore'a gidiyoruz. Grimmore'a gittiğimizde hatta direkt önce size ben town atayım tekrar. Önce şuradan kapının önünden göstereyim direkt. Burada hemen bir iki tane alanımız var. Şuradan çıkıyoruz. Bu videolar biraz uzun olabilir. Hiç bilmeyenler adına anlattığım için bunu arkadaşlar. Hani bilenler direkt sardırıp da bakabilirsiniz. Veyahut da sonunu merak ediyorsanız sonuna bakabilirsiniz. Ama rehber içeriği olduğu için göstermek gerekiyor. Buradan kapıdan çıktık. Şöyle sol taraftan aşağı doğru ineceğiz. Buradan şu gördüğümüz korkuluklar gibi beton kale yapısı gibi bunun hemen şu sağ tarafında iki tane kazı alanımız var arkadaşlar. Bunlar bir level olarak Dorion'da. Bu toplamada hani DORİON için veya Lunaskar ya da Protean krallıklarına geçtiğiniz zamanda da geçerli. 20 levele kadar bir şey beklemeyin arkeolojide arkadaşlar. Birinci alanımız burası arkadaşlar. Şu an burada yok, toplamışlar. Burada iki tane yan yana bir level excavation site diye çıkar. Burada kazı alanını görürsünüz. Aynı şu taşlar gibi yan yana tam bu alanda iki tane var. Hemen town'umuzu attık. Birinci başlangıcınızı buradan yapabilirsiniz. Bunu niye böyle gösteriyorum? Bunun da detayı şöyle. Hızlı kasacaksanız hemen Grimmore'a geçiyoruz. Devamı için. Grimmore'a geldikten sonra arkadaşlar Grimmore'da merdivenli çıkışlar var. Bakın 2-3 tane sağlı sollu 4 tane hatta. Bir tane de şöyle köprü var. Köprü olan taraftan çıkıyoruz. Burası esas kazı alanının baya baya iyi olduğu bir kısım. Hani buradan sonra arka tarafta da var birkaç tane ama bu köprüden çıktık, merdivenli olan yerleri es geçiyoruz. Buradan çıktık, spider'ları geçtiğimiz anda arkadaşlar hemen şuradan başlayacak. Toplamaya eğer ki hani birisi toplamadıysa görürüz ama muhtemel kalmamış, gene toplamışlar. Çünkü çok fazla da toplayıcılık yapan var. Hemen şu arada çıkıyor arkadaşlar ilk toplama alanımız. Sonrasında şurada ki evet burada mesela bir tanesi duruyor şu an bakın. Burada hepsi iki tane yan yana bu arada, onu söyleyeyim. Bir seviye yine birisi de burada bakın iki tane çıkıyor tabii yan yana onlar. Şu an için öyle en azından. 2023 18 Nisan. İki tane de şurada çıkıyor arkadaşlar aynı bu bölgede. Yine burada da iki tane aldıktan sonra devam ediyoruz karşıya doğru. Bu arası tam arkeolojide hani kürekle kazı yapacak oyuncular için bulunmaz maden kazı alanı diyebiliriz arkadaşlar. Burada yine şu arada da var. Şöyle şu tarafa mantarlara doğru dönmeyeceksiniz. Hemen şu alandan Darboğaz'a gireceksiniz. Bu arada bunu yaparken mesela DORİON 1'de başladınız. Kürekleri topladınız. Bitirdiniz koordinatınızı. DORİON 2'ye geçin. Aynı şekilde bitirdiniz. DORİON 3'e geçin. Bir diğer yerde burası arkadaşlar. Şurada da yine bir seviye kazı alanı çıkıyor. Tabii şu an yine yok. Muhtemel şu bekleyen arkadaş da kazmış olabilir. Aynı şekilde devam ediyoruz. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Ve yine burada da bizi kazı alanı bekleyecek. Şu an buralarda görmüyorsunuz ulan anlatıyorsun ama nerede diyenler olabilir. Bunları topladıkları için arkadaşlar tekrarı çıkmıyor. Mesela ben şu an videoda bir şansımı deneyeyim. Şurada DORİON 3'e geçelim. DORİON 2'deyiz. Hemen bir kamp atalım. Bir bakalım var mı? Belki DORİON 3'te birisi dokunmamıştır veya süresini yakalayamamıştır. Bunlar respawn süreleri var. Hepsinin ayrı ayrı respawn süresi var. Tekrardan takibi zaten bunları hani yapmaya başlayan oyuncu kendisi takip edeceği için belli bir zaman sonra kafasında oturuyor. 5 dakika sonra, 10 dakika sonra, kaç dakika sonra çıktığını bütün materyaller için ezberlemeye başlıyor ki burayı da almışlar. Aynı şekilde hani burada varsa göstereyim diyecektim ama hemen bir şu yukarıya doğru bakayım var mı? Gösterebilmek adına varsa şurada. Bu arada burada kupurlar, yine sandstone'lar buralarda da eğer onları toplayacaksanız çıkıyor arkadaşlar bu güzergahta. Evet, burası şu an için temiz. Kupurlar da bu arada el sallıyor bana. Şu an onları toplamak isterdim ama <laughs> video içindeyim. Şuradan tekrar geçiyoruz başka bir alana. Yine Grimmore'a gidiyoruz arkadaşlar. Grimmore'da bu sefer şöyle yapıyoruz. Şuradan çıkacağız. Bunu da nasıl tarif edeyim? Bankanın arkası arkadaşlar. Bakın Bank Fiona var. Buraya geldiğimizde hemen bankanın arka tarafından şuradan çıkıyoruz. Burada likanlar falan var. Likantroplar var. Oraları gördüğünüz zaman zaten hani aşinalık gerekiyor. Belli bir süre sonra alışacaksınız buna. Gözü kapalı buralarda ezbere gezmeye başlarsınız. Burada hemen şu taşın dibinde var. Şu arada bir daha çıkıyor. Bunu komple gezip göstermeyeceğim size. Hani çok uzatmamak adına burayı, çünkü geniş bir alan. Şu arada tepede çıkıyor. Hemen bir tane ya da iki tane. Bunları siz zamanla zaten koordinatları gezerken ezberleyeceksiniz. Ben size ön bilgi olsun diye bunu söylüyorum. Varsa şurada da gelmişken görmüş oluruz. Hemen şu taşın şu arada var. Dediğim gibi şu tarafında var taşın. Yine bu bölgede şu karanlık bölge, yani karanlık bölge nasıl tarif oldu ama yaşam <laughs> belirtisi olmayan orman diyeyim. Burayı da toplamışlar. Arkeoloji yapan şu aralar fazlalaştı arkadaşlar. Neden? Çünkü arkeoloji 1 levelden 20 levele kadar çok bir şey bırakmasa da 20 levelden sonra para kazandırmaya başlıyor. Şu ormanın içinde de çıkıyor arkadaşlar. Şu aralarda da çıkıyor. Genel olarak Dorion'da yapacağınız toplayıcılık burada da bu arada var. Şöyle bakın gezerken denk geldi hemen. Yapacağınız toplayıcılık alanları, arkeoloji buralar arkadaşlar. Buna da biz kürek vuralım bu arada anlatırken. Bunu dediğim gibi kombonu takıyorsunuz. 10 level olana kadar toplama kısmında Dorion'da buralarda toplayabiliyorsunuz. 10 levelde bir şey yok. 20 levelde bir şey yok. Sen niye bize takıyı veya Jewel Craft'ı ya da işte arkeolojiyi anlattın diyenler olabilir.
Bütün meslekler için geçerli bu arkadaşlar. Kolay kolay tutup da 3 level, 5 level toplamada, 10 level meslekte, birçok meslek adına söylüyorum, para beklemeyin. Çünkü bütün mesleklerde en düşük seviyelerde en dandik itemleri üretebiliyorsunuz. Örnek vereyim ben size. Şimdi craft dediğimiz zaman burada Jewel Crafting dediğimizde Jewel Craft'ta misal şu an benim herhangi bir Jewel Craft işlemediğim için levelim meslek kısmında daha 1 %53. Misal kastınız diyelim. Levelinizi örnek 18 yaptınız. Traveler Pendant üretebiliyorsunuz. Traveler Pendant için şu istediği materyalleri zaten şunu rare dandik böyle 500-600K'lık 1M'lik saçma sapan takılar var. Onları alıp onları kırarak onlardan da alabilirsiniz. Pazardan da alabilirsiniz. 3 tanesini alıyorsunuz. Yine şu dandik takılardan alıyorsunuz. Zinciri kırıyorsunuz. Dex 7, işte STR 7, 8, 9 gibi takılarla bunları da kolyeden bunu, yüzükten yine ring şekli olanı var. Onları kırıyorsunuz. Onları nereden kıracağınız yine zaten buraya geldiğinizde bakın burada yazıyor işte Golden Ring. Yani bütün takılar var, dandik takılar. İşte int 7'yi kırdığında sana bunu veriyor. O üretim malzemelerini isteyen kısaca malzemeleri buradan yapıyorsunuz. Örnek Traveler Pendant'ı ürettiniz. Bütün hepsini bu arada 20 levelden sonra bu Exceptional Amber veya işte Silver'ı, Gold'u, bunları tabi ayrı mesleklerden de destek almanız gerekiyor, onu söyleyeyim. Mesela Silver ve Gold için yine ek olarak yan meslek lazım arkadaşlar. Ama üretim kısmında bunları pazardan da alabiliyorsunuz. Ben takıyı ilerleteceğim. Yüksek levelde baba takılar mesela Willpower Nickel diye bir takı. Böyle bir şey üreteceğim diyorsanız bunlar deli item. Yani Spirit Nickel diyor mesela baktığınızda. Storm Willpower Nickel mıydı? Bir tanesi efsane mesela. STR ve Health 8 veriyor. Storm Nickel Dex'e de 8, üçüne de 8 veriyor kısaca. Yani böyle itemler üretmek için level kasmanız gerekiyor. Ama kolay değil, onu söyleyeyim. İşte en basitinden böyle takılar üretmek adına arkeolojiyi geliştirmeniz. Arkeolojiyi geliştirirken de aynı zamanda yan meslek. Burada Blacksmithing devreye giriyor. Yan meslek niye devreye giriyor? Yine onu da şöyle göstereyim. Blacksmithing nerede? Şurada. Mesela Blacksmithing, o biraz önce gold gördünüz. Gold'u 36 levelde üretebiliyorsunuz. Blacksmithing'i 36'ya getirmek kolay değil. O da bayağı bir çileli. Yani çok materyal harcamanız lazım 36'ya getirmek için. Ama şöyle bir olay var. Meslek yaparken topladığınız bütün malzemeleri, yani haritada gezerken tek bir arkeolojiye yöneldiniz. Atıyorum arkeolojinin toplamasını 30 yaptınız. Mesleğini de iyi kötü 10-15'e getirdiniz o arada ama sonrasında yanında da işte kupurları topladınız. O odunları kestiniz, ağaçları, yine domates, mısır, mantar bir şeyler topladınız. Bu diğer topladığınız bütün materyalleri satarak onların parasına da pazardan kendinize ek materyaller alıp kullanacağınız meslek üzerine öyle mesleği geliştirebilirsiniz. Şunu net söyleyebilirim. Ben şu an 3-4 tane meslek üzerinde yürüyorum. Şöyle göstereyim.
Dericilik 16, alchemy 18, weaponsmithing 5'e gidiyor. Taş işçiliği 7, blacksmithing yine 5, marangozluk 10, 11 oluyor. Hani bunların hepsini ben peyderpey işliyorum ve bütün topladığım malzemeleri sata sata bunlara yatıra yatıra işliyorum. Hani cebinizden para vermeye gerek duymadan meslekten getiren, eğer toplayıcılıktan getiren bütün malzemeyi mesleğe yatırırsanız bir şekilde ilerlersiniz. Yan mesleği örnekleyeyim, bitirelim. Yan meslekte de işte demircilik dedik. Bunu kendiniz üretirseniz pazardan almazsınız ve daha az maliyetle 5 tane gold dust diyor. Gold dust'ı da kendiniz üretirsiniz. Bunların hepsini ürete ürete bir şekilde maliyeti düşürerek takı üretip satabilirsiniz. Arkeolojide olay takı üretmektir arkadaşlar. Toplamasını ve mesleğini yapacaksanız. Ama ben sadece toplayıcılığından para kazanacağım diyorsanız da bunların da tabii ki mümkün taşları var. Yani siz misal şöyle örnek göstereyim bunu da. İşte örnek vermek gerekirse rare ametistler var. Ya da direkt en basit seviye şöyle göstereyim. Crude ametist diyor mesela. Bakalım hemen fiyatına. 20 levelden sonra bunları toplayabiliyorsunuz bu arada. Toplamanız 20 olması gerekiyor. Misal Crude amber demiş 500k tanesi. Bunu 20 level olan herhangi bir toplama alanında biz şimdi 1 leveli DORİON'da topladık. 10 leveli Lunaskar ya da Protean Kingdom'a geçtiğinizde toplayacaksınız ama orada 20 leveller de çıkıyor. Yani Lunaskar'a geçtiğinizde 20 levellik kazı alanlarını da görüyorsunuz. Fakat 20 levellik kazı alanını tutup da 10 level meslekteyken toplayamıyorsunuz. Benim meslek şu an arkeolojide 14 mesela, ben 20'lik olanı toplayamıyorum. Ne yapmam gerekiyor? Arkeolojiyi toplayıcılıkta 20 yapmam gerekiyor. Ondan sonra 20'lik kazı alanını kazayım ve bana bu taşlardan düşsün. 20'likten bazen bir tane, bazen hiç, bazen 3 tane, 4 tane bu taştan atabiliyor. Bu taşlar işte gördüğünüz gibi 300k, 200k, 400, 500k, yani bunları eğer meslek işlemeseniz dahi satmak adına da arkeolojide para kısmı da böyle arkadaşlar. Bir tane 20 level arkeoloji alanından 3 tane alsanız ortalama 1.2, 1 milyon, 1.5 M arası para geliyor. Bir tane 20 levellik arkeolojiyi kazmanız toplasın bir dakika sürmez. Onun koordinatlarını da çözdükten sonra Lunaskar tarafına geçip o seviyeye geldiğinizde zaten ezberlemiş olursunuz. 20 levellikten söz gelimi bir saat içinde 10 tanesini topladığınızda veya 20 tanesini kamp ata ata topladığınızda hesabı siz yapın, ne kadar getirir ne kadar getirmez. Yani tamamen şansa bağlı. Bazen 10 M de olabilir, bazen 5, bazen 20 M de olabilir bir saatte. Arkeolojinin olayı bu arkadaşlar. İsteyen mesleğinde ilerler, isteyen meslekten hariç sadece toplar, satarım der. Koordinatları DORİON için, yeni başlayan arkadaşlar için böyleydi. Yine genel olarak bütün mesleklerde ilerleyip göstermeye çalışacağım. Dorion'dan sonra Lunaskar tarafında bu arkeolojini göstereceğim. Onun haricinde diğer meslekler üzerinden de dericilik olsun, demircilik olsun soranlar için yavaş yavaş peyderpey anlatacağım. Videoların devamı için kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Yine özellikle videolara yorum ve beğeniyi de eksik etmeyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.